Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'ın yeni dizisi olan Sol Yanım dizisinin kamera arkası görüntülerini getirdik. Umarız beğenirsiniz. Star TV'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisi çekimleri devam etmektedir. Ve ünlü oyuncumuz Yemin dizisi ikinci sezon sonları diziden ayrıldı ve Star TV'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisinde başrol üstlendi. Özge Yağız'ın erkek partneri Tolga Mendi oldu. Bakalım Özge Yağız ve Tolga Mendi uyumu nasıl olacak ve dizimizde nasıl performans gösterecek? Gökberk Demirci ile aşk yaşayan güzeller güzeli Özge Yağız aşkını devam ettirmektedir arkadaşlar. Sol Yanım dizisinden gelen yeni haberleri anında kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.